Herkese merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bu arkadaşlar. Hexxit serisine başlıyoruz arkadaşlar. Bir M diyorum ya. Hem ya ben bunları okumuştum, yine okuyayım. Türkçe. Ben Emre Tire. Bu da kanalim. Ya kanalim ne ya? Ya arkadaşın kanalına abone olmayı unutmayın. Şimdi benim bir küçük bir işim var. Siz yokken ben başlamıştım. Videoda bir hata olduğu için yapamadım. Şimdi her şeyi düzeltip geliyorum. Evet, devam ediyoruz. Şimdi ben <coughs> benim kullandığım ağaçları kırayım. <coughs> Bayağı bir de acıkmışız. Arkadaşlar helal olsun. Vallahi çok emek vermiş bunları yapmak için tahmin ediyorum. Yani öyle düşünüyorum. Arkadaşlar bu seriye en az bir 5 like gelirse bu seriye devam edeceğim. Sadece Survivor gibi ama değil. Çok sevilen bir... Aa, zombi ölmüş. Çok sevilen bir kanalım olsa tamam. O zaman bir şey olmaz da o zaman bir şey demem de. Tamam, ben bunları buradan bulmuştum. Ay. Korkuttun lan beni. Şerefsiz. Tamam. Gelme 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 gelme. Biliyor musunuz biz burada giderek öleceğiz galiba. En iyisi biz buradan azıcık kaçalım. O ne? Yünden bir ağaç ve bir ev var. Ana gemi var. Bir eksik binası daha var. Yün ağacı lan bu. Peki bu ne? Bu manyak cana bir ağaç. Yani onları sonra basacağız. O zaman bu neyse artık, bu ne? Sen nesin lan? Ha, orada bir ev var. Dur. Çok açım. Gel buraya. Oh, sonunda. Şunu ye. De idare edecek bir kap. Bu bir işe yaramayacak ama neredeyse. Allah. Tamam. Şöyle. Aha, gidelim. Bu evde ne var? Hiçbir şey yok bunun içinde. Abi keşke yemeseydik koyun etini ya. Pişirdik. Aha, sandık. <gasps> Çok sağ ol. Bunu şimdi yiyebileceğim. Evin sahibi gelmesin şimdi. Abi neden her videoda yağmur yağar ki?
Hey, arkadaşlar bu arada açıklamadaki linkten bu map'i indirebilirsiniz. Yani açıklamaya koyabilirsem, unutmazsam. Bir balık tutarak buradan gideceğim. Hadi gel. Lan gulu gulu diye balık mı çağırdın? Ne kadar maldan bir şey yaptık. Gel. Hadi bir şey mi geliyor? Geliyor musun? Gelecek misin? Ah. Ah, tam da tutacaktım. Abi lanet olsun. Arkadaşlar balık tutamadım ama. Aha, crafting table da var. Evet, ben burada yatabilirim. Çok güzel bir evmiş. Aman tanrım dedim. Ha, tamam. Şunu al. Nerede yatacağız? Bugün birisinin evinde kalıyoruz galiba. Böyle yatacağım. Şimdi yağmur gidecek. Ve sabah olacağız. Ve ben balık tutacağım. Lanet olsun. İşsiz gibi balık tutacağım her gün. Tamam. Tamamdır ekip. Bir balık yiyip gideceğiz. Aha, bir zombi var orada. Beni gördü. Şu an sudan geliyor. Hem de köylü zombi. Siz midir nedir ya? Of, nedir nedir? Zombi gelme. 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 Git döverim. Şunu da bak bak bak. Ya. <coughs> Senin yüzünden çektim. Şimdi mutlu musun? Evet abi, çok mutluyum. Döverim oğlum seni. Adam sen döv. Ben bunu döverim ya. Her neyse. Bak hala geliyor. Oğlum bir git. Aha, Creeper'a diyemem ama. Geldi. Abi ya tutamıyorum. Sen de bak oğlum. Ben korktum. Manyak. Psikopat. Çocuk. Lan bak burada bir kadın. Tamam. Abi ya tam da balık gelmiş ya. Ya sonunda bir balık tutabildim. Bunu pişirme. İlk önce bunu bir ocağa atacağım. Sonra bunu buraya. Ateş hızlıca gidiyor. Hemen bunu koy. İnşallah creeper gelmiyordur. İyi. Hadi balık piş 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 piş. Oh tamam. Oh şimdi doydum. Zaten Japon gibi çiğ balık yiyoruz ya. Aynen. Yiyorduk yani. Şu an yemiyoruz.
Yatağımızı alalım da biz burada ben hep burada yatmayacağım. Veya şimdilik burada mı yatsam? Arkadaşlar şu gemiyi istilaya gitmek istiyorum. Şu gördüğünüz. Evet. Aha! Sugar. Ne haber lan? Ne haber lan karı? Keşke yatağımı kırmasaydım. Öf. Az önceki olay hiç olmamış gibi görün. Tamam mı? Yani gelip Creeper burada bizi patlattı yani. Ama bayağı bir güzel arkadaş. Arkadaş az emek vermiş. Bayağı bir şok yani. Yüzen gemi. Ben buraya nasıl çıkacağım şimdi? Bunu keşke düşünseydim. Kale istila edelim. Bana ne? Edeceğim. Bu kez edeceğim. Ama bir kazma yapmam lazım. Şöyle, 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 böyle, böyle ve böyle. Tamamdır. Taş kazma yap diyeceksiniz. Ha, ya adam o kadar emek vermiş. Şimdi ben onun emeğini mi kıracağım? Lan geber geber geber. Kız çabuk. Abi ne önüme geliyorsun? Git. Öldük öldük öldük. Neredesin lan? Şerefsiz. Lan yeter bir git. Bir git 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 git. Gideceksin. Abi git git öleceğim. Kaç. Abi yeter önüme geçme döveceğim seni. Kafanda kazmayı kırarım. Şerefsiz köpek. Oha oha abi oha oha biz GG GG. Hayır belki bu zırhı giyebilirim. Bana ne ver lan o zırhı bana. Saat. Oha. Patlama koruması. Creeper'dan korunacağız. Yeter gelme. Kaç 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 kaç. Bunlar bana gelene kadar ölsünler. Oha buraya kadar geldi. Ölsen lan. Ölümsüz müsün? Nasıl? Öl lan orada. Öl. Anca burada mı gidiyorsun? Tamam. Arkadaşlar size katılıyorum. Bir taş kazma yapacağız. Şuradaki kaleler de fena değil ha. Tamam.
Tövbe tövbe. Evet, her neyse, ben konuşmadığım için özür dilerim. Azıcık sıkılmış da olabilirsiniz. Tam ne diyeyim, ilk bölüm o kadar çok izlenmeyecektir ama ikinci bölüm falan izlenecektir falan diye düşünüyorum. Umarım da doğru düşünüyorumdur. Şimdi aynen taş kılıcım var lan. Döverim seni. Kıracaksın. Bana ne, yeter yeter. Kırıldı. Anca kırdım. Tamam, çok mutluyum şu an. Şu an kendime bir panik odası yapmam lazım ama. Oh, kurtulduk. 15 tane kömür varmış. Alırım bir dal. Tamam. Alt kat da var. Yok lan, yokmuş. Ya adam bizi fakelemiş bildiğin orada. Oha! Oha, sen manyak mısın oğlum? Ben 50 kişiye karşı mı dalacağım? Lan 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 lan. Oyun dondu yemin ederim. O kadar öyle bir pis kastı ki. Siz birbirinizle savaşırken ben şunu kırabilir miyim abi? Hayır, Katniss yiyeceğim. Yemeyeceğim. Kaç. Kaç. Benim kalp var. Ölmeyeceksin. Panik odası, panik odası, panik. Panik, panik, panik. Kır, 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 kır. Kas, kas, kas. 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 Ah, panik odası. Lan yeter. Yarım saat sizi öldürdüğüm yetmiyor ama. Öleceksin abi. Öleceksin. Tamam. Kır bana ne, kır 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 kır. Abi. Bak tipi kaldı. Tipi kaldı. Oha abi. Oha abi. Oha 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 yani. Abi kaç. Hayır. Öf ya. Dur sonunda. Lan yeter. Burada 5. ölüşüm. En sevmediğim canavar Creeper'dı ama şimdi iskeletler oldu. Hadi. Hadi çabuk gece ol. Tamam. Burada spawn olalım artık.
Şunu kır. Yani kırdığımda tamam. Dur, sandığa bakmadım. Al, abi alırım bir dal. Alırım bir dal. Alırım bir kazma. Ben tam bir kazmayım. Tamamdır. Çabuk git. Çabuk. Şimdi tahmin edeyim üstte canavarlardan örümcek. Selamünaleyküm abi, gelme gelme gelme. Buradan kırabilirsem. Merhaba abiler. Beni özlediniz. <clears throat> O kadar özlediler ki bana popo vuruyorlar. Lan yeter bir gidin. Gidin. Örümcekleri severim ben. Gerçek hayatta değil ama. Abi yeter bir gelmeyin. Gelme sen de. Gel sen de gelme. Gelme. Kır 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 kır. Kırdık. İyi. Bu kolaydı abi. Almazsam kötü olacak. Bunu al ve bunu giy. Ne ballıymış ama arkadaş azıcık kötü yapmış sanki. Böyle zengin olurum. Yuh. Yuh. Ayılar. 15 kişiye birden mi saldıracağım ben? Aa, saldırmıyorlar. Saldırırlar, şimdi saldırırsınız. Abi bana saldırmıyorlar. Bu kendi serverımda lag mı oldu? Vuracağım mı? Arkadaşlar kendi serverımda lag oldu galiba. Lan vursanıza. Yanınızdayım, dibinizdeyim. Görmüyor musun abi? Kaç açık? 3 açık. Allah Allah, deli midir nedir? Aa, bunu da alırım. Bunu da alırım. Demirleri hep alırım. Camı o kadar gerek yok. Evet bakalım burada ne var? Selamünaleyküm abiler. Geberin! Gebereceksiniz! Geberin! Geberin! Allah'ım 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 ben geberim. Gidin lan kapının önünden. Burada ölüyorduk. İnşallah işime yarar bir şey olsaydı bari. Golden Apple en azından. Şunu kır. Burada canavar yoksa iyidir. Hah, burada değiller. Korkuyorum. Bakacağım. Yok. Bir şey yok mu?
Oh. Şöyle yapıyorlar bildiğin yüzüne. Aynen. Hadi öleceksiniz. Hayır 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 hayır. No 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 no. Blok var mı blok? Kapat. Siz de kapatın. Yapmayın lan. Biz kapatlar. Kıracağım. Sonunda öldürebildim hepsini ve kırdım. Bakalım. Oo abi alırım. Azrail mi olacağım? Azrail olayım. Aha redstone. Belki bir işe yarar ama. Gereksiz eşyalarımı koymak istiyorum. Şunu koy. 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 Şunu al. Kır. Kazmayla odun kıran ilk kişiymişim gibi hissediyorum ama. Abi siz neden bana saldırmıyorsunuz? Saldırsanız oğlum. Mal mısınız? Oha! Vurdu. Vur. Vur. Acıyı canımda hissetmek istiyorum. Vursana oğlum. Vursana. Hey vur. Hadi benimle ebeleme oynayalım. Al. Ebe sensin. Ah. Ebeledi beni. Ebe sensin. Hıp. Tamam her neyse. Uzayın lan. Mal mısınız nesiniz? Bana vurmuyorsunuz. Nasıl zombisiniz? Zombiler beynim ister. Aa, beyin almışlar bunlar o yüzden. Oo, diamond pantolon alırım. Bunu da alırım. Belki bir şey yarar ama. Ana kaskım kırılmış. Abi ya. Her neyse boş ver. Çık çık çık. Bak Emre sen kafayı mı yedin? Emre kafayı mı yedin? Oha sandıktakileri gördünüz mü? Kır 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 kır. Kırsana oğlum, tipi kaldı. Kırarsam çok iyi olur. Aynen kırdım. Alsana. Alsana. Alın lan. Artık doğmayacaksınız değil mi? Oha bana oradan. Lan arkana bakıp nasıl ok atıyorsun? Hayır ben bunu öldürsem kötü olur. Şimdi bize gereken bunlar. Aa bunu ve yay da var. Adamın dibi ses. Emre sen de bozuksun ama işte söyleyecek bir şey bulamadım. Map'in yapımcısı beni izliyorsa çok çok teşekkür ederim. Harbiden çok güzel bir dünya ve seri oldu galiba bu. Evet en üst kat. Canavar var mı? Yok. Yok. Oo alırım, alırım, alırım. Her türlü alırım. Evet hallettim.
Şimdi şu kemikleri al. Belki bir işe yarar. Belki boş ver. Gidelim. Hadi al şunu al. Evet in. Bir şey unutmuş muyuz diye merak ediyorum ama tahminen hepsini aldık. Aynen. Ben bu videonun yavaştan sonuna gelelim. Hazır, benim merak ettiğim bir şey var. Harbiden bu ne? Bu ne? Bu ne? Gözünü seveyim, bu ne? Oo abi bir yer battı. Bu ne lan? Lan bu kadarcık mı? Ben de büyük bir şey zannediyorum. Bari kırmızı halı serseydik. Serseydin. Aa, ağaç evin bir kapısı var. Kapı, kapı, p, p, kapı, kapı. Açtım. Abi, hayır açamamıştım. Açamıyorum ki kapıyı. Kır şurayı aç. Gir gir içeri gir. Aha girdim. Lan üç tarafında da kapı varmış. Hatta dört de olabilir. Hayır. Tut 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 tut. İskelet sesi duydum. Buralarda bir yerde bir iskelet var. Selamünaleyküm abi. Nasılsın? Uza lan. Uza uza. Hayır. Selamünaleyküm. Abi girelim. Kırarsam efsane olur. Hayır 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 hayır. Ya bari kırayım. İn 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 in. İnsene abi. İn şuradan aşağı. İn, öleceksin burada. Bak vuruyorum. Hayır hayır. Hayır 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 hayır. Evet evet. Hayır. Kaç. Oğlum burada çok sakat işler. Burada çok sakat işler oluyor. Yiyecek bir şey var mı? Örümcek gözü var tek. Dur. Onlarda yay var. Ha, bende de var lan. Adamsınız gel lan şimdi. Welcome.
İn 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 in. Lafımı geri aldım. Özür dilerim sizden. Bekleyin. Gideceğim yeter. Yarım saattir kırmaya çalışıyorum. Oh, sonunda doğmadılar ya. Oh tamam. Yiyecek bir şey dışarıdan zombileri aldık. Artık zombi eti yedik. Ne yapacak? Yapacak bir şey yok. Ağacı da mahvettik. O zaman biz bu videonun da sonuna geldik. Bu ağaçta videoyu sonlandıracağım. Yatağımı aldım mı? Aynen. Sabah olsun. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazlasını istiyorsanız beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Ve en önemlisi Elementli Oyuncular kanalıma takipte kalmayı unutmayın. Sizi seviyorum ve hoşça kalın.